Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber World Soccer Champs oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Bu arada benim ilk Diamond Futbol kanalındaki ilk oyun videom. Destek olursanız sevinirim. Yarı profesyonel. Türkiye yapalım takımı. Evet. Kulüp oluştur. Arkadaşlar, kulübün ismi Diamond Football olmasın ya. Hep Diamond Football, hep Diamond Football. Diamond Spor olsun mu? Aa, Diamond Spor olsun ya. En mantıklısı bu yani. Bu bence. Diamond Spor. Stadyum ismi arkadaşlar, Diamond Stadyum olsun. Yok be, çok kuru kalır, sade kalır. Diamond Stat. Hayır ya. Diamond Arena, evet, Diamond Arena olsun. Tamam, Diamond Arena. Devam edelim. Evet. Forma renkleri nasıl olsun? Lacivert açık mavi olsun mu? Lacivert açık mavi olsun ya, tamam. Tasarım çubuklu. Evet, her zamanki gibi. Formamız tabii ki de takımın renkleriyle aynı olacak. Şortlar mavi, çoraplar mavi. Evet, şimdi üstümüzü nasıl yapacağız? Takım renkleri arkadaşlar burada benzer olunca olmuyor. O yüzden başka yapacağız. Tam böyle oldu. Arkadaşlar, buraya hemen geçmek istiyorum. Kimin yerine geçelim? Kırşehir Belediye'nin yerine geçelim arkadaşlar. Kırşehir'i tarihten siliyoruz. Yeni bir yolculuk başlıyor. Arkadaşlar, burada bazı yerler gözükmüyor. Onlar için özür dilerim. Tüm hattından uzak dur. Yönetim ve taraftar kulübü hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Biz küme düşme hattından uzak durmayacağız. Şampiyon olmak isteyeceğiz. Evet, Metin Ayhan. Satalım mı arkadaşlar? Metin Ayhan'ı eğer satmak istiyorsak yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda belirtin abi, satalım ya da satmayalım. Ya da pazarlık yapalım gibisinden. Arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için şu an çıkacağım maalesef. Ama yarın yeni bir video gelecek. Görüşürüz.